Arkadaşlar kanalıma tekrar hoş geldiniz. Güzel bir bilgi daha vereceğim ben şimdi size. Ee, yaklaşık motor A on dört net. Turbolu bir dört Opel motoru. Zincirli gördüğünüz gibi. Ee, bunu zinciri değiştirirken ya da silindir kapağını sökerken dikkat etmemiz gereken çok önemli bir husus var. Onu paylaşmak istedim ben sizinle. Şu eksantrik milleri ikisi de birebir aynı. İkisi de birebir aynı. Bunu buraya takabiliyorsunuz, bunu buraya takabiliyorsunuz. Ee, şimdi hali böyle olunca emmeyi egzoza, egzozu emmeye takarsanız araba senteye geliyor. Fakat çalışmıyor. Ee, onun için ne yapıyoruz? Alt tarafı şuradan kilitliyoruz. Şöyle aşağıdan göstereyim. Şuradan kilitleme yeri var. Bu da yerine çıkmış. Onu getireceğiz. Alt tarafı kilitliyoruz. Ondan sonra üst tarafı buradan kilitliyoruz. Gördüğümüz gibi küçük kertikler yukarı gelecek. Bunda iki kertik var. Birisi büyük, birisi küçük. Küçükler ikisinde yukarı gelecek. Kamlar Kamlar şu iki kam buraya, bu iki kam buraya. Yani kamların ikisi de kamların ikisi de içeriye bakacak. Şuradan görelim. Şuradan görelim kamları da. Şöyle gördüğünüz gibi şu küçük yarıklar yukarı gelecek. Yani büyük taraflar aşağı geliyor, küçükler yukarı geliyor. Daha sonra burada bir de okuyucuların sacları var. Şöyle gördüğünüz gibi. Var. Şöyle. Üstten bakınca daha iyi. Bunların da sentileri ayrıyetten oluyor. Burayı kilitleyip aşağıya kilitleyip ondan sonra da burayı da ayarladıktan sonra bu da tek türlü geliyor gördüğünüz gibi. Şöyle bir aparatı var. Koyuyorsunuz. Tam ayarlıyoruz. Evet. Tam kalıp gibi oturduktan sonra bu arada bu şu ortadaki vidalar gevşek olacak. Şu vidalar gevşek oluyor arkadaşlar. Arkayı, önü, aşağıları senteye getirdikten sonra bu vidalara sıkıyoruz. Aracımız senteye gelmiş oluyor. Dediğim gibi burada en çok dikkat edeceğimiz husus bu iki türlü senteye gelebiliyor. Egzozlar, emmeler yer değiştirebiliyor, karışabiliyor. Bizim şanzıman tarafındaki birinci gözümüz gördüğünüz gibi eksantrikler bu açıda olması gerekiyor. Yukarıdan biraz daha yakından bakalım. Heh. Kamların ikisi de aşağı bakacak. Bu kamların ikisi de aşağı bakacak. Yani tam şöyle dik durmalı kamların. Bakın buradaki kamlar bu tarafa bakıyor.
Eğer eksantrikleri ters takarsak yine senteye geliyor. Fakat buradaki kamlar buraya bakıyor. Bizim önemli olan buradaki kamlarımızın buraya bakması. Buradaki kamlar buraya baktıktan sonra araba senteye geliyor. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.